3-9 Eylül tarihleri arasında Elazığ'da düzenlenecek boks şampiyonasının isminin Nuri Eroğlu Ferdi Boks Türkiye Şampiyonası olduğu açıklanmıştı. Ancak organizasyonun Ahmet Uygur Genç Erkekler ve Genç Kadınlar Türkiye Şampiyonası ismiyle düzenleneceği öğrenildi. Türkiye Boks Federasyonu Elazığ İl Temsilcisi ve Spor ve Sağlık Bilimleri Uzmanı Doktor Kubilay Şenbakar, Elazığ'da Eylül ayında gerçekleştirilecek boks şampiyonasının Ahmet Uygar Genç Erkekler ve Genç Kadınlar Türkiye Şampiyonası ismiyle düzenleneceğini açıkladı. Şenbakar'ın açıklaması şöyle. 3-9 Eylül tarihleri arasında Ahmet Uygar Genç Erkekler ve Genç Kadınlar Türkiye Şampiyonası Elazığ'da yapılacaktır. Bütün spor severlerle birlikte kadim şehir Elazığ'ımızdaki bütün kurum ve kuruluşlardaki yöneticilerin, personelin ve hemşerilerimizin şampiyonaya teşviklerini bekleriz. Federasyon temsilcisi ve bir Elazığlı olarak bu şampiyonanın Elazığ'da yapılacak olmasından ve ayrıca gerek Elazığ sporuna gerek Türk sporuna sayısız katkıları olan elit düzeyde birçok sporcu yetiştirip olimpiyatlardan, dünya ve Avrupa şampiyonlarından ve birçok uluslararası turnuvada üstün başarıya imza atmış olan hemşerimiz ve Boks Federasyonu Teknik Direktörü Ahmet Uygar hocamızın isminin bu şampiyonaya verilmesinin bize ayrı bir kıvanç yaşattığını dile getirmek isterim.